Tabii bu süreçte hiç inanç minanç kalmamıştı bende. Allah'ı sorguluyordum, haşa. Dini sorguluyordum, kitapları sorguluyordum. Hiçbir şeye inanmıyordum artık. Bir karanlığın içindeydim resmen yani. Yani yaşayıp öleceğim diye düşünüyordum. Bu dünya adaletsiz diye düşünüyordum. Gelecekten ümitsizdim. Yani bu kötü karamsar düşünceler beni daha çok içmeye itti. Üstad burada bizim gibi hastalardan bahsediyor. Müptela, müptezel hastalardan. Lemalar bölümünde 25. lema, 5. deva. Senin bir kısım emsalin sıhhat belasıyla gaflete düşüp namazı terk edip kabri düşünmeyip Allah'ı unutup bir saatlik hayatı dünyeviyenin zahiri keyfiyle hadsiz bir hayatı ebediyen sarsar, zedeler, belki harap eder. Sen hastalık gözüyle herhalde gideceğin bir menzilin olan kabrini ve daha arkasını uhrevi menzilleri görürsün ve onlara göre davranıyorsun. Demek senin için hastalık bir sıhhattir. Bir kısım emsalindeki sıhhat bir hastalıktır. Selamünaleyküm. Adım Tolga, 32 yaşındayım. Antalyalıyım. Eski bir eroin bağımlısıyım. 17 yıllık bir madde geçmişim var. Bunun 5-6 yılı son eroin olarak. Ben 3 çocuklu bir ailenin en büyük erkek evladıyım. Tek erkek olaraktan biraz istediğim olarak şımarık büyütülerek yaşadım. Eskiden imkanımız iyiydi. Ben 13-15 yaşlarına gelene kadar her istediğim oluyordu. Her istediğim alınıyordu. Daha sonra maddi sıkıntılardan dolayı kendim biraz bunalıma girdim. Babamın işleri kötüye gitmesi beni sıkıntıya soktu. Kendimi daha çok sokağa vermeye başladım. Diğer dışarıdaki arkadaş gruplarına katılarak onlarla daha mutlu olduğumu sanıyordum. Ve bu arkadaş ortamı, bu sokak ortamı yavaş yavaş beni alkolle, uyuşturucuyla tanıştırdı. Ve orada mutlu olduğumu hissettim. Sahte bir mutlulukmuş, şimdi anlıyorum bunu. 15-16 yaşlarına kadar sokaktaki arkadaşlarla uyuşturucu, alkol ortamım oldu. 17 yaşlarına doğru artık yaşadığım şehirde bunaldım. Kendimi Antalya Kemer denilen ilçesine, turizm bölgesine attım. Otellerde barboy olarak çalıştım. Orada daha çok alkol kullanarak, daha çok madde tüketerek mutlu sanıyordum kendimi. Oradaki sahte mutluluk, gece hayatı beni cezbetti ve içine çekti. Sonra bu süreç bana okulum bıraktırdı ve dönmek istemedim. Daha sonra otelden de alkol yüzünden işten atıldım. Tekrar semtime dönmek zorunda kaldım. Yine aynı alkol kullandığım, uyuşturucu kullandığım arkadaşlarla beraber takılıyordum. Eve nadir gidiyordum. Yani genelde sokaklardaydım. Sokaklar sanki bana daha çok mutluluk veriyordu, arkadaş ortamlarım. Bir gün arkadaşımın doğum günü partisi vardı ve o doğum günü partisinde çok aşırı alkol almıştım yani. Kendimi kaybetmiştim. O derece alkol içmiştim. Bir tane minibüsün altına girdim. 300-500 metre kadar minibüs beni altında sürükledi. Minibüsü 5-6 kişi kaldırdı ve beni altından çıkardılar. O kadar uyuşmuşum ki ben acı diye bir şey hissetmiyordum. Yani o gün benim için unutulmaz bir gündü.
Minibüsün altından çıkardıklarında ben hiç acı hissetmiyordum. Hiçbir şeyim yok zannediyordum. Sanki yarım biram daha var, onu da içip eve giderim diye düşünüyordum. O kadar kötü bir durumdaydım. Oysa dudaklarım yırtılmış, yüzüm paramparça, şöyle sol tarafım, omuzum kırık, geri vücudumun komple her yeri paramparçaydı. Ambulans geldi, beni hastaneye sevk ettiler. Aynayı görmemiştim yani hastaneye gidene kadar. Kendimin farkında değildim yani. O kadar kötü olduğumu düşünmüyordum. Midem bulandı. Artık kan içime dolmuş. Kusmak istiyordum. Lavaboya gittim ve kustum. Kafamı kaldırdığımda kendimi gördüğümde ölmek istedim yani o an. Paramparçaydım yani. Benden bir eser yoktu. Daha sonra kaza yaptığımı ilk babama haber vermişler. Babam da annemden saklamak istiyor tabii bu süreci, duymasın, kötüye etkilenmesin diye. Annem de kanser hastası kendisi, Allah şifa versin inşallah. Nereye gidiyorsun diye soruyor. İşte Tolga'nın bir işi varmış. Onun yanına gideceğim Necdet'le beraber. Annem soruyor tabii, Necdet'le senin ne işin olabilir Mehmet? Tolga'ya ne oldu diye soruyor yani. Ve annem o gün boyunca kötü hissetmiş yani kendine. Hani anneler hissedir derler ya yani, bunu ben orada anladım. Ve sonunda öğreniyorlar yani. Hastaneye geliyorlar benim yanıma. Tabii beni insan bir evladını o halde görünce yıkıldılar yani. Hastanede ben bir hafta kadar kaldım. Kafam yastığa sığmıyordu. O derece şişmişti. Kafam arkası kan toplamış, yüzüm paramparça. Benimle aynı odada kalanlar artık alkol kokusu o kadar sarmış ki odayı. Babam rahatsız olmuş, camları açmış insanlar rahatsız olmasın diye. O derece aşırı alkol almışım. Hastanede kaldım. 3-4 gün durumum kritikti. Kulağımdan kan falan geliyordu. Ölüm riskim varmış 3 gün boyunca. Bir hafta sonra hastaneden çıktım. Ağır antibiyotikler kullandığımı söyledi doktor. Yani hiçbir şey içmemem gerektiğini ve zehirlenip ölebileceğimi söyledi bana. Ben ise zaten aynaya baktığımda kendimi ölmüş hissediyordum. İntihar etmek istiyordum. Dudaklarım dikişli olduğu halde ilaçlarla beraber yanında katı yemek tüketemiyordum. Pipetle bira içmeye başladım. Bunun yanında ne bulursam içiyordum artık. Sonra iyileştim, kendime geldim. Bazı kalıcı hasarlar kaldı yüzümde, kafamda. Zamanla yaralarım geçti. Tabii ben toparlayamadım yani kendimi. Kötü ortamlara devam ettim. İlk eroinle 18 yaşlarında tanıştım. Cezaevinden bir arkadaş çıkmıştı. Beni çağırdı, gel içeceğimiz bir şey var. Ben de tabii ne olursa olsun içiyordum yani o zamanlar psikolojim olmadığı için. İlk eroinle o zaman tanıştım. Tabii bu süreçte hiç inanç minanç kalmamıştı bende. Allah'ı sorguluyordum, haşa. Dini sorguluyordum, kitapları sorguluyordum. Hiçbir şeye inanmıyordum artık. Bir karanlığın içindeydim resmen yani. Yani yaşayıp öleceğim diye düşünüyordum. Bu dünya adaletsiz diye düşünüyordum. Gelecekten ümitsizdim. Yani bu kötü karamsar düşünceler beni daha çok içmeye itti. Aslında biraz da inanıyorum diye kendini gösterip her şeyi yapan insanlara çok kızgındım yani. Müslümanım.
Diyor insan. Faiz var, haram var, yalan var, yani zina var, akla her gelebilecek her şeyi yapıyor. Ağzını açınca ben Müslümanım diyordu. İnanmak bu mu diyordum. Böyle düşünerek daha da inanmamaya başladım. Başka şeyler düşünüyordum, sorguluyordum sürekli. Bu inançsızlık zaten bende de yani haram duygusu, helal duygusunu kaldırdı. Ve kolay paranın peşine düştüm hayatım boyunca. Hani artık haramı helali gözetmeden para kazanmak istiyordum. 22-23 yaşlarında tekrar otele döndüm. Otel ortamında fazla çalışmadım. Sonra tombala işine girdim. Kumarhane işlerine girdim. Daha sonra dağdan internet sitesi üzerinden yasal bahis olmayan bahis siteleri işlettik. Ve bu bahis sitelerinde bir miktar para kazandık. Kazino sisteminde denilen kumar makineleri vardır. Böyle kahvelere kurarsın. O makinelerden bütün sera bölgelerini, Antalya'da sera bölgesi çok, çoğu insan orada parayı kazanır, harcayacak yer bulamadığı için böyle kumarda, alkollü ortamlarda harcar. Kumar makinelerinden para kazanmaya başladık ve iyi de para kazanıyorduk yani. Ve bu haram para, şimdi anlıyorum yani, bizi hep daha da kötüye götürdü. Kolay para olunca harcaması da kolay oluyor ve insan zannediyor ki sürekli gelecek ve daha çok uyuşturucu, daha çok alkol, daha çok ortama dönmüş bu olay. Yani bu çok paranın getirmesiyle daha sonra taşla tanıştım, kokainle. Paranın yarısını taşa yatırıyorduk ve bunun taşın tribi diye bir şey vardır. Biz bu tribi eroinle atıyorduk. Sabah kalkınca sadece eroin kalıyordu. Yani bir müddet para akışı böyle devam etti.
Ben Mehmet Adak, Tolga'nın babasıyım. Yıllar önce oğlum mesela patronundan bir telefon geldi. İşte oğlum kaza geçirdi. Yani oğlum ben duyduğum anda zaten yani çok kötü oldum. Yani çok kötü oldum. Ölümden dönmüş bir vaziyette. Ben onu o şekilde zaten görünce baktım ki ondan sonra hani kaza geçirmiş ama alkolü var, şeyi var. Yani normal bir vaziyette değildi. Yani biz o zamanları yaşadım yani alkolle başlayıp daha sonra bazı şeylerde yıllar sonra ondan sonra Kemer'e gitti. Kemer'deki yanlış arkadaşlarına, işte arkadaş gruplarına, başka şeylere ondan sonra artık madde gruplarına falan takılmış. Antalya'ya gitti. Tekrar ondan sonra Kemer'den sonra Antalya'ya gitmiş. Gitti. Antalya'da da kumar ve bahis oynatarak hani şöyle bir şey, haram para yolunda devam ettiği için ondan sonra bu yani bir şekilde ondan sonra hayatın güzel olduğu, o şekilde güzel olduğunu zannediyordu. Ama öyle değilmiş.
Hayat bir aile demek.
Daha sonra kumar makineleri toplandı, siteler patladı, para akışı durdu. Para akışı durunca taç alamamaya başladık ve sadece eroin kullanmaya devam ettik. Ve bu bir iki yıl böyle devam etti. Yani ben eroinin o kadar kötü bir şey olduğunu görüyordum. Sokaklarda insanların içtiğini, 16-17 yaşından beri o Zeytinköy'e girip çıkıyordum. Ben bu duruma düşmem diyordum kendi kendime. Kendimi böyle kandırıyordum. Yani görüyordum bu insanlar bu hale kendini bile bile nasıl düşürebilir diye. Ama ben kendim de düştüm yani. Düşmez kalkmaz bir Allah'mış. Artık para olmayınca yani bütün çevremi kullanıyordum. Duyguları sömürüyordum artık. İnsanlardan, arkadaşlarımdan, ailemden, oradan buradan para bularak bunu alıyordum. Krizine girdikçe benim bunu bırakmam gerektiğini düşündüm. 10 yıl önce gördüğüm o insanların haline gelmiştim. Torbacının kapısının ağzında çaresizce bir miktar toz parçası için bekliyordum yani. Finike ilçesi var. Annemler, babamlar orada oturuyordu. Dedim ki gideyim bırakayım yani orada. Belki Antalya'dan uzaklaşırsam merkezinden orada bırakabilirim düşüncesi vardı. Gittim orada bir iki gün kriz çektim. İlaç falan almıştım yanıma. Yani evde yattım bir iki gün. Çarşıya inmiştim. Bir gezeyim çıkayım diye. Bir şeyler içmek istiyordum yani. En azından bir alkol kullanayım diye düşünüyordum. İndiğimde bir arkadaşımla denk geldim. Arabada oturuyordu ve ilk karşılaştığım şey arkadaşım eroin içiyordu yani. Bir eroinman onu görüp de bırakma düşüncesi falan aklına gelmiyor yani. Direkt oturdum yanına eroin kullanmaya başladım. Daha sonra baktım ki Finike'de de kullanılıyor bu. Orada devam etmeye başladım. Ailemin yanında gizliyordum eroin kullandığımı ama bu süreci böyle bir iki yıl götürebildim. Daha sonra Antalya'dan kendim gidiyordum Zeytinköy'e. Yüklü yüklü eroin getiriyordum. Finike'de kendim dağıtıyordum yani bunu. Çevremdeki insanlara veriyordum. Kendi içimden bedavaya çıksın diye. Yani her bağımlı bir satıcıdır diyoruz yani. Herkes bunu yapıyor yani. Çünkü daha rahat içebilmek için, kendi içimliğini çıkarabilmek için ufak ufak veriyordum yani çevremdeki insanlara. Ya artık eroinden kopamıyordum yani. Arada bir hastanelere gidiyordum. Amatem'e gidiyordum. Ailemden gizli. Bırakayım, ilaçla tedavi olayım gibisinden. İnsanlar gidiyor, duyuyordum yani. Ben de gidiyordum, ilaçlar alıyordum. Bu sefer gidiyordum torbacıya ilaçları satıyordum. Onun yerine tekrar eroin alıyordum. Bu süreç böyle devam ediyordu. Bırakamıyordum. Kendimi köye atıyordum. Hani 5 gün 6 gün orada kalayım, bırakabilirim diye düşünüyordum. Şu krizlerim geçsin, belki içmem, iyi olurum diye düşünürken hiçbir çaresini göremedim yani. Tekrar tekrar hep eroine döndüm. Daha sonra bu kullandığım dönemlerde kızla tanıştım. Şu an nişanlım kendisi. Ondan gizledim 2 yıl boyunca. Ondan da gizleyerek onunla bir ilişki yaşadım, devam ettim. Hem içiyordum, o benim eski hayatımı duymuştu. Babası da duymuştu. Ama ben esrar kullanıyordum eskiden, bıraktım gibisinden onu kandırıyordum. Ve eroinin işte kimyasal maddelerin ne kadar zararlı olduğunu, ne kadar işte kötü bir şey olduğunu söylüyordum ona. Ben hayatta asla içmem, asla kullanmam, öyle insanlarla gezmem gibi yalanlarla 2 yıl boyunca onu kandırdım ve her gün hayatım yalandı zaten. Yani her gün o maddeyi bulmak zorundaydım. Türlü türlü bahaneler, yalanlar söylüyordum. Bugün şuraya gideceğim, bugün burada işim var. Böyle değişik yani bir bağımlının en güzel yaptığı şey yalan söylemek zaten. Yani her gün onu kandırarak Yine bu eroini almaya gidiyordum, içiyordum. Daha sonra annem babam artık görüyordu yani bir şeyler hissediyordu. Kullandığım maddeler gibi, alkol gibi, esrar gibi, hap gibi bir şey değildi yani. Her gün daha çok para, daha çok evden bir şeyler kayboluyor. Yani bunlar evden çaldıklarım, babamın cebinden çaldıklarım, dükkandan çaldıklarım. Bunlar sürekli artıyordu yani. Bu hissediyorlardı, biliyorlardı yani. Başka bir şeydi çünkü bu. Yani eroin yaptırıyordu insana bunları. Hiç benim babamınmış, anamınmış böyle şeyler düşünmüyorsun yani. Eroin için her şeyi yapıyorduk. Her şeyi de yapabilirdik yani. Öyle bir madde. Çünkü onun krizlerine dayanamıyor yani insan. Ne kadar bırakmayı denesem de bu bataklıktan çıkamıyordum yani. Kendi başıma deniyordum yani bir de bunu. Gizlilik hastalığı diyoruz ya buna. Kimse duymasın, kendim yapabilirim, bırakabilirim diye düşündükçe daha da dibe battım. Daha da çok içmeye başladım. Dozajım arttı. Yetmiyordu artık. Ailem beni gördükçe çok üzülüyordu. Annem babam sabahlara kadar balkonda oturup ağlıyorlardı beraber. Nerededir, ne yapıyordur gibi düşüncelerle beni bekliyorlardı. Annem kanser hastası, göğüs kanseriydi yani. Süren bir tedavisi vardı. Erken teşhisti o zaman. Yani iyiye gidiyordu. Bana olan üzüntüsünden 4. evre kemik kanserine yakalandı. Yanında tedaviye gittikçe, onu öyle gördükçe daha da kötü oluyordum yani. Annemin tedavi süreci devam ediyordu. Ameliyatları oluyordu. Yanında olmaya çalışıyordum. Tabii uyuşturucu o duyguları yaşatmıyordu. Ne çok üzülebiliyorduk ne sevinebiliyorduk. Annem bir keresinde ameliyat olacaktı. Başında o gün benim durmam gerekiyordu. Diğer aile fertleri gelecekti ama ameliyata girerken başında ben vardım. Sadece ben vardım. Diğerleri sonradan gelecekti. Yine eroinin yoksunluğuna girmeye başlamıştım o zaman. Eroin almam gerekiyordu. Annemi ameliyata soktum. Normal bir insan merak eder, bekler. Acaba iyi mi geçti, kötü mü geçti ameliyat, bunları düşünür. Merak içinde olur. Benim tek derdim vardı yani, sıkıntım eroin bulup içmekti. Annem ameliyata girdi. Girer girmez onu soktuktan sonra ben koştura koştura Zeytinköy'e gittim. Ve gittim eroin kullandım. Orada eroini kullanınca annemi ameliyatta olduğunu, benim sadece başında olduğunu unutmuştum bile yani. Kadın ameliyattan çıktığında beni göremiyor. Tabii diğer aile fertlerimiz gelmiş, odaya almışlar. Yanında onlar vardı. Ben geldiğimde ameliyat bitmiş, yukarıya odaya çıkmıştım servise. Ya annem beni orada görünce çok üzülmüştü o halimi. Zaten içtim, suratımdan, gözlerimden, ifademden belliydi. Suçlu olan ben değil de onlarmış gibi aile fertlerime orayı birbirine kattım. Siz neredesiniz? İşte neden annem ameliyat oluyor burada yoksunuz? Onlara bağırıp çığırıyorum. Ya ben yoktum. Benim olmam gereken oldu. Ben yoktum ama ben o maddenin etkisini onları suçluyordum yani. Kendim her zaman ben haklıydım. O maddenin hazıyla unutmuştum annemi orada.
Ne ameliyat oldu aklıma geldi, ne çıkınca beni arayabileceği aklıma geliyordu. Bunların hiçbiri aklıma gelmiyordu. Sadece uyuşturucuydu yani, krizimdi. Ben onu atmak, orada hasta kalmamaktı benim düşüncem. Annem bundan çok etkilenmişti, kötü olmuştu. Çok üzülmüştü yani. Bu kadına hastalığını, bu üzüntüler, bu yaşattıklarım daha da ilerletti. Bu süreçte annem bana üzülürken bir de babası vefat etti. Dedemin de durumu kötüydü. Yoğun bakımda kalıyordu. Artık doktor bütün aile yakınları gelsin son bir kez görsün demişti. Bütün aile hastanenin önüne toplandık. Yani dedemi son kez göreceğiz belki. Öyle de oldu. Benim yine tek bir derdim vardı. Dedem Antalya'nın bir köyünde oturuyordu. Köyde eroin bulamazdım. Ben hastalığımı düşünüyordum. İşte orada krize düşerim. Eroin içemem, cenazeye katılamam. Terk eder giderim orayı. Bunları düşünüyordum. Herkes son bir kez yoğun bakımda görmek isterken ben o ara kaçtım. Zeytinköy'e gittim. İşte kendime biraz eroin alayım. Cenazede köyde rahat rahat kullanayım, içeyim, orada durayım. Bunları düşünüyordum. Bir tane dayımın arabası vardı. Onu kaçırdım gittim. Zeytinköy'e doğru gidiyordum. Yolda bir telefon geldi. Yengem arıyor, dayım arıyor. Neredesin sen? Annem arıyor, babam arıyor. Neredesin sen? Dedem vefat etti. Dedem vefat etmişti. Ben yine eroin derdindeydim. Bana yetecek kadar bir eroin alayım, cenazeye katılayım. Yani ben dedemin öldüğünü hissetmiyordum bile. O an yaşayamıyordum yani. Artık şimdi anlıyorum. Bu durumlara şimdi üzülüyorum. Neler yaptığımı, neler yaşattığımı insanlara şimdi farkındayım. Bu süreç böyle ilerliyordu yani. Ben bu bataklıktan çıkamıyordum artık. Her gün böyle vicdan azabı çektirmek, her gün gözlerin önünde bu halde olmak beni çok üzüyordu. Bir yandan da şu anki nişanlım, ondan saklayamıyordum artık. Yani anlayacaktı içtiğimi. Bundan çekiniyordum, korkuyordum. Çünkü her gün yalanlar söylüyordum. Dayımın dükkanına giderek Zeytinköy'e bir 5 dakika mesafesi vardı. Orada kalarak daha çabuk temin edeyim, daha çok kolay ulaşayım diye. Hem ailemin yanında artık vicdanım kaldırmıyordu yani. Onlara bunu yaşatmak beni çok üzüyordu. Bırakmayı denesem de bırakamıyordum. Dayımı aradım, dedim ki dayı ben dükkanda bekleyeyim. Hırsızlık olayları çok oluyor o bölgede. Dedim ki işte dükkanda yatıp kalkarım. Dükkanda en azından bekçi gibi beklerim. Hem sana yardım ederim, çalışırım. Dayım da tamam gel dedi. O tabii bu eroin kullandığımı dayım bilmiyor. İlk başlarda ondan da bir müddet sakladım. Her gün yalan atıyorum, bahanelerle eroin alıyorum. O nereye gidiyorsun? Şuraya gidiyorum, buraya gidiyorum, kandırıyordum. Dayım da farkına vardı olayın. Bu sefer o kendi çevresinden illa görüyor orada. Eroinmanlar çok gelip geçiyor dükkanın önünden. Nasıl bıraktıklarını, ne kullandıklarını böyle şeyler öğrenmiş. Bana Ametem'e git falan gibisinden konuşuyordu. İlaç al diyordu. Kendisi gidiyordu benim için ilaç bulmaya çalışıyordu. Tabii ben bu ilaçları alıyordum, tekrar satıyordum. Eroin alıyordum yerine. Dayım bana sahip çıkardı. Yani beni Zeytinköy'den uzaklaştırmak istedi. Burdur'un bir dağda böyle tek bir ev vardı. Oraya götürdü. 15-20 gün bir tutmak istedi. Orada kaldığımın 5-6 gün sonra artık ben vicdan yapıyordum yani. Bu içtiğimi kız arkadaşımdan saklamam. Onu seviyordum çünkü değer veriyordum. Onun da bana verdiği değeri gördükçe aşırı vicdan yapıyordum yani. Kandırdığımı düşünüyordum. O gün aşırı bir alkol içtim. Artık vicdanım çok rahat, o alkolün de etkisiyle çok rahatsızdım. Kendi kendime ağlıyordum. Bunu nasıl yapıyorum? En son aradım kız arkadaşımı ona itiraf etmek için. Ben Eroin kullanıyorum. Ne desen haklısın, ne söylesen haklısın. Tedavi olmak istiyorum. İstersen benimle beraber bana yardım edersin, yürürsün. İstersen de gidebilirsin. Ne yapsan senin hakkındır dedim. İtiraf edince kız arkadaşım çok kötü oldu yani. Telefonda büyük bir kavga ettik. Yani sonuçta 2 yıl boyunca kandırmışım onu. Hiçbir insan bunu kabullenemez. Bir insanın kendini kandırmasını kabullenemez. Ben o sinirle telefonumu kırdım. Kız arkadaşım dayımı arıyor. Dayıma işte bağırıyor, çığırıyor. Siz nasıl bir insansınız? Bana neler yaşattınız? Tolga nerede? Onun telefonu ver. Dayım da bu duruma sinirleniyor. Ben dışarıda hala alkol içiyorum. Yanıma geliyor yani sinirli bir şekilde. Sen ne yaptın, ne söyledin, kim gibisinden. Beni ittirdi hafifçe. Ben normalde çok hani insanlara karşı saygılı bir insanımdır. Yani aileme olsun, çevremdekilere olsun. Büyüğümü küçüğümü bilirim yani. Ama orada artık o kadar gerilmişim, sinirlenmişim ki dayıma kaldırdım, yumruk attım. Yani o derece kötüydüm. Yani bir sinirle sağa solu yumrukladım, kendime zarar vermeye başladım. Yani hiçbir şey almadan Antalya o sinirle otostopla gitmeyi denedim gecenin bir vakti.
Tolga benim öz yeğenim, babamın çocuğu. Bir sene yakın mütakip yanında çalıştı. Bunun eroin bağımlısı olduğunu tam olarak bilmiyordum ama şüpheleniyorduk. İşte aileden kardeşlerim, annesi hafiften böyle böyle bir şeyler olma ihtimali var. Senin yanında kalırsa sen bunu adam edersin falan dediler. Başladık çalışmaya. Akşamları dükkanda ofiste kalıyordu. Bazı zaman eve gidiyorduk beraber. Bu dükkanda kaldığı sürece haftada 2-3 defa geceleri takip ediyordum. Zeytinköy'e gidiyor mu geliyor mu diye. Bizim dükkan da Zeytinköy'üne yakın biraz. Anlatıyordum işte oğlum böyle böyle bunu kullanan falan. Böyle 3-5 ay yine de şüpheleniyordum ama milimetrik tam yakaladım olmuyordu. Bir şüphelendim oraya giderken fark ettim de bir kavga ettik dükkanda. Ben de biraz sinirli ve asabi bir insanımdır. Ofisin camlarını falan kırdım. Masa işte bilgisayarına varsa dağıttım. Biraz çekimser olsun diye. İşte dayım zarar veriyor ortalığa diye. Böyle böyle devam ettik. Yine böyle Burdur'dan bir iş almıştım. Oraya gittik. Orada gittiğim sürece hafta sonları annemin yanına, annesi de kanser hastasıydı. Annesine de söylüyordum. Oğlum bak annenin zarar veriyor. Annesi için her şeyi yaptı. Ne bedeller ödedi. İşte hala da çalışıyor, emek veriyor. Hasta, durumu iyi değil falan dedimse de ikna etmeye çalıştım. Ve onunla gurur duyuyoruz yani şu anda bu pislikten uzaklaştığı için ve uzaklaştırılanların sebepli olduğu için arkadaşların çevresinin, abisinin işte gittiği yerde buna örnek olup bu tedavi uyguladığı için onlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. Benim söyleyeceğim bu kadar kardeş.
Ve sokaklarda yattım kaldım. O gece gece kamyoncular beni almadı. Kavga ettim yollarda. Antalya'ya kadar gittim. Tekrar ailemin yanına döndüm bu süreçten sonra. Ve kız arkadaşımla konuştuk, oturduk. Dedi ki ben senin yanında olacağım. Yani sen zor durumdasın, farkındayım. Ve ben seninle mücadele edeceğim dedi. Ve o bana büyük bir güç verdi. Annem, ailem yanımda oldu. Seninle mücadele edeceğiz, yanındayız dedi. Bu sefer hastane süreçlerim başladı. Daha önceden kendim denedim bu hastaneleri ama bir çözüm alamamıştım. Eroinde çip tedavisi diye bir şey var. Derinin altına bir palet gibi bir şey yerleştiriyorlar. Bu insana 3 ay eroin içitmiyor. Yani içseniz de hiç anlamıyorsunuz. Kafa yapmıyor, bir şey yapmıyor, etkisi olmuyor. Amatem'de yattım. Daha sonra çip taktırdım. Taktırdım ama yani başka şeyler içiyordum yani. Sürekli alkol içiyordum. Sabah uyanıyordum, alkol içmeye başlıyordum. Ben zannediyordum ki kendimi eroin içmiyorum, ayığım. Artık eroin hayatımdan çıktı. İşte düzene sokabilirim kendimi diye düşünüyordum. Tabii bu dönemde kız arkadaşım araştırıyor yani. Bakıyor internetten, okuyor, çipin bir çözüm olmadığını öğreniyor. Kendisi farklı farklı işte tedavi yerleri araştırmaya başlamış. O ara Liman Derneği'ni buluyor internette. Sonra bana dedi ki böyle böyle bir dernek var, gitmek ister misin? Ben yine o dönem bir çip taktırmıştım. Yine alkol kullanıyordum ve Liman'ın videolarını izlerken bir yandan da alkol içiyordum. İnanmıyordum hani bırakabilirim, bu düşünce yoktu bende. İlla bir şeyler içerim diye düşünüyordum. Liman'ı aradım. İşte bir konuştuk telefonda. O zaman bir kardeş bana yardımcı oldu. Baktım sıcak davranıyor. Randevu aldım. Sıraya girdim. Sıraya aldılar beni. Yani bunu kız arkadaşımın isteğiyle yaptım ilk önce. İstanbul'a geldim rehberlik için. Buraya geldiğimde de bir ümidim yoktu yani. Hani bir hafta kalırım. Burada da geldim, denedim. Olmadı gibi düşüncelerle geldim.
Kurtulmak için ne bileyim sosyal medyadan ondan sonra bu Liman Ayık Yaşam Derneği'ni görünceye kadar ve nitekim Liman Ayık Yaşam Derneği'ne gitti. Şu anda Allah'ımıza bin şükür 5 vakit namazında ve ondan sonra dinine, imanına, hani ben böyle şeyleri önceden yaşamadım. Böyle şeylerle ondan sonra hani şey değildi ama oğlum o kadar düzeldi ki ben çok mutluyum. Hani huzurluyum. Oğlumun orada ondan sonra mutlu olması benim mutlu olmam demektir. Huzurlu olmam demektir. Allah'ımıza bin şükür. Düzene girdi. Yani biz bazı şeylerde mesela diyelim ki anlamadığımız, bilmediğimiz, kendimiz kullanmadığımız çok yani kötü şeyler olduğu için bu bağımlılığın bir hastalık olduğunu bilmiyordum. Yalnız gerçekten bazı şeyler ben de araştırınca bunun bağımlılığın gerçekten bir hastalık olduğunu öğrendim.
Ve oğlumun ondan sonra kurtulduğuna da şükrediyorum şu anda.
Küçük bir çanta yapmıştım kendime. Bir hafta kalacağım diye. Kapıdan girdim. Beni öyle bir hoş karşıladılar ki. Yani biz dışarıda bağımlılar kendimizi o kadar değersiz görüyoruz ve hissediyoruz ki yani. Çünkü insanlar bize ikinci sınıf, üçüncü sınıf muamelesi yapıyor. Buraya kapıdan girdiğimde bir tanesi çantamı alıyor. Bir kardeş yatağımı yapıyor. Gel buraya yat. Bir kardeş yemeğimi getiriyor, suyumu getiriyor. Yani bu insanlar kim dedim, ne yapıyor burada? Benden bir menfaati yok, bir çıkarı yok. Baktım ki tek menfaat Allah rızası. Yani tabii benim bunu şimdi anlıyorum. Benim inancım yoktu buraya geldiğimde. Neyse 2-3 gün bir hafta kalayım diye durdum. İnsanlar baktım namaz kılıyor, kitap okuyor. Burada tanıştım ilk defa hayatımda Risale-i Nur'la. Bu yaşıma kadar Risale-i Nur diye bir kitaplardan bir haber yaşamışım yani. İnancım da yoktu ama bir bakmak istedim yani okumak istedim. Çünkü bu kadar bağımlı kardeşim bunu okuyup namaz kılıyorsa dedim ki ben de yapabilirim. Belki kafamdaki sorulara bir yanıt bulurum. Niyetiyle açtım, Risale-i Nur'ları okumaya başladım. Ve okurken beni o kadar çok etkileyen bir bölüm oldu ki inancım yavaş yavaş yerine gelmeye başladıkça beni bir bölüm o kadar çok etkilemişti ki yani bu yaşadıklarım dedim belki de boşa değildi. Çok yanlış tanımışım, görmemişim. Herkesin bildiği gibi Allah var, günah var, haram var. Bunları biliyorduk ama tanımıyorduk yani. Rabbimizi tanımıyorduk, Peygamber Efendimiz'i tanımıyorduk. Sadece herkesin bildiği gibi genel bilgiler vardı. Yani bu da beni tatmin etmiyordu. Oysa gidip bir araştırmamışım, bir bakmamışım. Sonra burada o kafamdaki soruları okudukça yani o kadar mantıklı cevaplar, o kadar mantıklı yorumlar yapmış ki üstad beni çok etkilemeye başlamıştı. Yani ben bir bağımlıyım. Bağımlılık da bir hastalıktır. Ben de bir hastayım. Bir bölüm beni o kadar etkilemişti ki bu hastalığımla ilgili. Sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Üstad burada bizim gibi hastalardan bahsediyor. Lemalar bölümünde 25. lema, 5. deva. Ey maraza müptela hasta! Bu zamanda tecrübemle kanaatim gelmiş ki hastalık bazılarına bir ihsan-ı ilahidir, bir hediye-i rahmanidir. Bu 8-9 senedir liyakatsiz olduğum halde bazı genç zatlar hastalık münasebetiyle dua için benimle görüştüler. Dikkat ettim ki hangi hastalıklı genci gördüm, sair gençlere nispeten ahiretini düşünmeye başlıyor. Gençlik sarhoşluğu yok, gaflet içindeki hayvani hevesetten bir derece kendini kurtarıyor. Ben de bakıyordum. Onların tahammül dahilindeki hastalıklarını bir ihsan-ı ilahi olduğuna ihtar ederdim. Dedim ki, kardeşim senin bu hastalığın aleyhinde değilim. Hastalık için sana karşı bir şefkat hissedip acımıyorum ki dua edeyim. Hastalık seni tam uyandırıncaya kadar sabra çalış ve hastalık vazifesini bitirdikten sonra Halik-i Rahim inşallah sana şifa verir. Hem derdim senin bir kısım emsalin sıhhat belasıyla gaflete düşüp namazı terk edip kabri düşünmeyip Allah'ı unutup bir saatlik hayatı dünyeviyenin zahiri keyfiyle hadsiz bir hayatı ebediyen sarsar, zedeler belki bir harap eder. Sen hastalık gözüyle herhalde gideceğin bir menzilin olan kabrini ve daha arkasını, uhrevi menzilleri görürsün ve onlara göre davranıyorsun. Demek senin için hastalık bir sıhhattir. Bir kısım emsalindeki sıhhat bir hastalıktır. Gerçekten ben bu bağımlılık hastalığına yakalanmasaydım, eroin kullanmasaydım belki yine hayatım haram içinde, işte haram para, alkol, zina, böyle şeylerle gidecekti yani. Ömrüm böyle bitip gidebilirdi inançsız bir şekilde. Şimdi anlıyorum ki yani bu hastalık, bu yaşadıklarım, bu sıkıntılar elhamdülillah bana tekrar imanımı kazandırdı. Üstadın dediği gibi bu hastalık bana sıhhat oldu. Bazıları da sıhhat içinde hastalık yaşıyor. Bu ahiretten, günahtan, sevaptan bir haber yaşayıp geçiyorlar. Elhamdülillah şimdi buraya geldikten sonra 5 vakit namazımdayım. Daha da öğreniyorum, daha da okuyorum. Bir şeyler öğrendikçe, kendime kattıkça bu bana çok iyi geliyor. Dönmedim artık Antalya'ya. Ben de dedim ki burada kalıp ben ve benim gibi kardeşlere iyi gelmem lazım. Yani burası hem bana iyi geliyor hem bir başkasına faydam olduğunu görmek beni mutlu ediyor. Başka insanlara dokunmak istediğim için burada kaldım. Buradaki menfaatsiz çıkar ilişkileri, hiçbir insanların bir beklentisi olmadan bizlere dokunması, bizlere yardım etmesi bende bir vefa duygusu oluşturdu. Ve bir yıldır dernekteyim. Şimdi burada ex-user olarak görev yapıyorum. Yani buradaki iman hakikatleri, ayık yaşam programı, modern psikoloji, bu eğitimler bizlere çok iyi geliyor. Bağımlı kardeşlere ve bağımlı ailelerine bir şey demek istiyorum. Bağımlılık bir hastalık ve çağımızın hastalığı. Her an her zaman bize de en yakınımıza da bulaşabilecek bir hastalık ve giderek artıyor. Yani ümitsizliğe kapılmayın. Bu tedavi olunabiliyor, bırakılabiliyor. Burada benim gibi ve diğer kardeşlerim gibi birçok örneği var. Rabbim herkese hidayet versin inşallah. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bayrağı teslim aldık aynen, bir sonrakilere verdik. Vay be, hep daha ileri diktik gözleri, ulaştı her yere gitti sözlerim. Hakikat nedir gördü gözlerim. İman bu işin sihirli değneği. Artık maddi değil sadece, sadece sahici dostu özlerim.